Anayasa Mahkemesi motorlu taşıtlardan ek vergi alınmasını öngören düzenlemenin iptali istemini yarın esastan görüşecek. Kahramanmaraş depremlerinin yaralarını sarmak üzere finansman ihtiyacını karşılamak için getirilen ek motorlu taşıtlar vergisine CHP itiraz etmiş, kararın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Mahkeme motorlu taşıtlardan ek vergi alınmasını öngören düzenlemenin hem iptali hem de yürürlülüğünün durdurulmasına ilişkin başvuruyu inceledi. Dosyayı 28 Eylül Perşembe günü esastan görüşmeye karar veren mahkeme iptal istemini de karara bağlayacak. Düzenlemeyle 2023 yılında bir defaya mahsus olmak üzere getirilen ek MTV'de ödemelerin Ağustos ve Kasım ayları olmak üzere iki taksit halinde ödenmesi kararlaştırılmıştı. İlk taksit döneminde de yaklaşık 13,2 milyar lira ile hedeflenen tahsilatın %87'si gerçekleşti.